Arkadaşlar, bugün tünelin gücünü göstermek amacıyla 10 tur atsam bu oyunda. Hem de karakterimi tünel yaparak. Ve artık bir kendime grup yapsam yorumları yazın. Ve ben YouTube kanalınız olması gerekiyor gruba giymesi için. Ve Sprunki'den olmanız gerekiyor. Yani benim gibi. Ya da Orhun Doruk gibi işte. O yüzden bu saatlerde yanıma gelebilirsiniz. Yani bir sıkıntı yok. Ve hepinizi gruba almadan önce şeyinize bakın. Eğer ben de Small Split'e bir video olursa direkt yorumunuzu sizler kabul etmem. Bu saatte yerine getirirseniz gruba girebilirsiniz. Neyse. Lan ben tünel yapmadım karakterimi. Menü. Şampiyonluk ne alaka ya? Hop bu para ne? <laughs> Lan kel oldum. Kel. Öyle ben de artık Keltoş diye dalga geçecekler. Yeah. Tünel. Bebeğim. Oyuncu bir yerine tünel olsak bunun adı. Hemen oyunun bir sesini kısıyor. Harika oldu. Düzendi. Şimdi bu aptallarda dokuşma sonrası. Hepsini yapabildik de Vasi Batı. Son bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi sussam. Sus. Sanırım kaybettim. Ama bu ikincisi olmadan gelsini de. Sonuncu olmuştum hem de sondan sonra. Kalsın. Adam iki aldı. Ya. Neyse. Yuhu. Al.
A a a.
Aa, canım var. Top topa bir takıldım.
Tünel kastım.
Üf abicim yok öyle bir şey.
Sus sus sus.
Bir yandan oynuyorum, bir yandan sohbet ediyorum.
Pascal tarafından boyandı. Çizmesi gereken şey
Tövbe tövbe. Bu reklamda ne zaman bu kadar sapık oldu? Ay ay ay. Ah! Neyse. Heh. Bunda birincisi olmazsam troll kassam. Şaka yapıyorum abi. Lan. Arkadaşlar vallahi yanlışlıkla su astım. Kazandım hiçbir şey yapamadan. Ama yine de bir şeyim ezikler. Kurallarını sonunda bile değil. Oh, ben bunu biliyorum. Adama isten. Hop hop. Hatta adamı isten daha doğrusu. Hop. Eski ya. Ne oldu?
En sevdiğiniz oyun.
Düşüneyim Uno.
Beni hiç kimse yenemez.
Peki kimlerle oynarsınız?
Eşleştiğim kişilerle.
Aa, nasıl yani? Nerede eşleşiyorsunuz ki?
Tabii ki Top Top uygulamasında.
Aa, bizim kafalar çok karıştı.
Karışacak bir şey yok ya, durun anlatayım. Top Top en iyi 4 oyunculu
Hey, 4 oyuncu aptal. Kendi oyununu yapmayı bırak. Bir de kendi yaptığımız lan. Çok saçma. Uzun zamandır yüzümü görmüyordunuz. Dur lan, ben gözükmüyorum amına. Arkadaşlar beni görmüyorsunuz, sağ taraftayım. Yuhuu. Hello. Lan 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 lan. Neyse. Oha oha. Lan ama beni adamlar yakalıyor. Ben polisim. Ben de polisim beyler, arkadaş olarak. Tatlı konuşak. Neyse. Şöyle. Heh. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalımız hedef 20 abone, 30 abone, 30 abone olursak e-bro yapsam ve onda tamamen yüzümü de göstersem. Yani aynı böyle harika bir video olacak. Tek yapmanız gereken Yani 20 abone. Onu da yaparsınız diye düşünüyorum. Değil mi? Evet değil lan. Hop, anahtar, enektar. Enektar gitti, enektar aldı. Dur, enektarı arayayım. Enektar benim lan. Boşuna kış kış uğra. O beni nereden gördü? O beni. O. Arkadaşlar şimdi benim karakteri göremeyeceksiniz. De. Katı pusuya yazmış, pusu pusuya gider. Hadi bakalım. Oğlum bu aptallar kaybetme yolunda gidiyor. Ben kazanma yolunda. <sighs> Arkadaşlar hemen benim buraya nasıl git? Kaç sanatta onu veremem. Hayır. Kazansak adam. Sikti sanat. Neyse. Kapatayım mı kamerayı? Neyse. Uzun zamandır yüzümü göstermiyorum. Bu arada yaşım 9 ve bir arkadaşım var. Adı 10. Yani yaşı demek istedim.
Allah bugün de nasıl canım sıkıldı.
Ya top topum ben.
Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz.
Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı.
Ya hak. Arkadaşlar o
Yalan lan yalan yalan.
da varsa kafayı yersin.
Sade guran. Bu maç bitene kadar devam etsin sonra.
Hocam kartlarımız ne alemde?
Ben çok yassız bir pozisyondayım. Haberiniz bile yok. Bu arada neden sıfatım böyle diye sormayın. Aptalım. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Lan. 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 Ya basında Serif gibi bir adam var diye. Lan adam SPD sosmuş yerine. Ah. Ama guguk mu geçiyormuş bende? Adamlar bakmış resmen ya. Guguk mu geçiyormuş? Neyse Allah bir. Tamam. Bir kimseye şu adamı bir üç aldığım gibi orası bir orası. Şu kimse artık ona bay bay deme saati. Oo. 2-2'ye kaldık dostum. Ama tünelin ne yapabildiğini biliyor musun? Öldürme. Ulan. Nasıl öldürdü o beni?
Ya gene mi top top? Yalan mı oğlum? Top top değil ki bu. Neyse. En azından ikincisi oldum. Ama adam şu an ben beş olsam ama yine de adam. Aa, adam hiç alamadı. O dur kazanmış. Yes. Esir aptal. Allah bomba bombaya. Dynamike Dynamike. Biraz sonra Dynamike'i biliyorduk. <laughs> Gaz gaz gaz. Arkadaşlar bu oyunda bir mantık yok. Var. Bomba gelmeden bile en az kişi olan noktaya gitmelisiniz. Ama arkadaşlar ikiye bölür gibi düşünmeniz gerekiyor. Daha aha easy. Adam bana gelene kadar patladı amına koyayım. Aa. Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum. Heh. Yes! Arkadaşlar hemen bir kişi bir yapayım. Dur hemen kendi yüzümü asarak. Arkadaşlar hemen durdurup assam yüzümü ve bitişi yapsam. Arkadaşlar bay bay. Beni izleyerek kalın. Sevgiyi de dolu kalmayın kalın.